Herkese merhaba. Bugün MetaHero hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Bu da bildiğiniz üzere bir Metaverse projesi. sıfır nokta sıfır elli beş dolar civarlarında bir fiyatı var. Ben elli sent civarlarını zorlayabileceğini, hatta zorlarsa bir dolar civarını görebil-, görebileceğini düşünüyorum açıkçası. Şu an popüler bir proje, e, arkasında sağlam bir ekip olduğunu düşünüyorum. E, baktığınız zaman zaten sosyal medya hesaplarına bunu da görebilirsiniz. İyi bir proje olduğunu düşünüyorum. CoinMarketCap'te de dört yüz bine yakın takipçisi bulunuyor. Dediğim gibi her videomda hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi düşüncelerimdir. Dilerseniz bilgilendirmeye geçelim. MetaHero, Meta veri tabanında tıp, moda, mühendislik, eğitim ve daha fazlası gibi çeşitli endüstrilerde kullanılmak üzere ultra yüksek çözünürlüklü kişiselleştirilmiş avatarlar ve dijital öğeler oluşturabilen bir meta tarama teknolojisidir. Diğerlerinin yanı sıra bu teknoloji daha önce C D Projekt tarafından Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyunu için karakterler oluşturmak için kullanılmıştı. MetaHero teknolojisi bir sunucu birimi olan ve her biri dört kamera ile donatılmış on altı mobil sütundan oluşan üç D mobil odalara kullanılır. Toplamda altmış dört aparat tam bir senkronizasyon resmi çekiyor. Odalar aynı anda dört kişiye kadar çeşitli pozlarda hareket halinde yüz yirmi saniyede bir, günde dört yüz ve yılda yüz elli bin tarama yapabilir. Bir MetaHero'nun yerel para birimi olan Hero Token tarama başına iki yüz dolarlık ilk fiyatla üç D odalarda yaklaşık yüz elli milyon dolarlık bir yıllık gelir yaratabilir. Projenin gizli silahı blockchain teknolojisidir. N F T'ler oluşturmak için Ultra H D meta taramaları kullanmak ve meta pazarında ikinci el pazarlarda kişisel avatarlar, sanat yönetim eserleri ve diğer üç D modellerin satışından, ticaretinden dönen hakları kazanacaktır. Amaç tamamen bir MetaHero'nun yerel tokeni Hero'ya dayalı bir iş gelir modeli oluşturmaktır. Videom bu kadardı. Her videomda belirttiğim üzere hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi düşüncelerim ve kendi bilgilerimi aktarıyorum. Herkese iyi günler diliyorum.